Merhaba arkadaşlar. Şimdi açı kenar bağıntılarının ikinci dersini işleyeceğiz. Bu dersimizde üçgen eşitsizliğine bakacağız. Arkadaşlar bir üçgende herhangi bir kenarın uzunluğu diğer iki kenarın uzunlukları farkının mutlak değerinden büyük, diğer iki kenarın uzunlukları toplamından da küçüktür. Biz buna üçgen eşitsizliği diyoruz. Şimdi bize verilen ABC üçgenini inceleyelim. Arkadaşlar burada A'nın değeri diğer ikisinin farkının mutlak değerinden büyük olacak. Yani B eksi C'nin mutlak değerinden büyük ve diğer ikisinin toplamından küçük de olacak. Yani B artı C'den de küçük olacak. Bu durum arkadaşlar bütün kenarlar için geçerlidir. Yani B için inceleyecek olursak bakalım. B ne olacak arkadaşlar? A eksi C'nin mutlak değerinden büyük olacak. A artı C'den de küçük olacaktır. C için de aynı şekilde arkadaşlar A eksi B'nin mutlak değerinden büyük olacak. A artı B'den de küçük olacaktır. Şimdi arkadaşlar burada mutlak değer kullanmamızın sebebi kenar uzunluklarını bilmediğimiz için ve kenar uzunluklarının farkını kullanırken, yani eşitsizliği kullanırken negatif bir sayıyı burada bulundurmayacağımız için mutlak değer kullanacağız. Tamam? Çünkü uzunluklar negatif olmaz. Şimdi örneğimize bakalım. Yukarıda verilenlere göre x kaç farklı tam sayı değeri alır diye bize sorulmuş. Dikkat ediyoruz arkadaşlar. 4 olarak verilmiş, 7 olarak verilmiş, 2x eksi 1 olarak verilmiş. Şimdi hemen eşitsizliğimizi yazalım. Ne diyeceğiz o zaman? Şurası arkadaşlar ikisinin farkından büyük olacak. Yani 7 eksi 4'ten büyük olacak ve 2x eksi 1 ikisinin toplamından da küçük olacak. Yani 7 artı 4'ten de küçük olacak arkadaşlar. Hemen burayı düzenleyelim. Bakın 7 eksi 4 ne yapacaktır? 3 küçük 2x eksi 1 küçük 7 artı 4 de 11 yapacak arkadaşlar. Şimdi eşitsizlikte x'i yalnız bırakabilmek için her tarafa 1 ekleyelim arkadaşlar. Çünkü şu eksi 1'den kurtulmam lazım. 3 1 daha 4 küçük 2x küçük. Çünkü eksi 1 ile artı 1 birbirini götürdü. 11 bir daha ne yapacak arkadaşlar? 12. X'i yalnız bırakabilmek için eşitsizlikte her iki tarafı 2'ye bölelim. 4'ü 2'ye böldük. 2 küçük x küçük 12 2'ye bölersek 6 olacaktır artık. X'in değer aralığı burası arkadaşlar. Kaç farklı tam sayı değer alır dediğine göre tam sayı değerleri ne olacaktır? 3, 4 ve 5 olacaktır. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? 3 farklı tam sayı değer alacak diyeceğiz. Evet, geldik buraya. ABC üçgeni çeşitkenar olduğuna göre BC kaç farklı tam sayı değeri alır diye bize sorulmuş arkadaşlar. Şuraya biz x diyelim bakın. Soruya dikkat edeceğiz arkadaşlar. Çeşitkenar kelimesi bizim için önemli, tamam. Şimdi tekrar değineceğiz oraya. İlk önce eşitsizliği yazalım. Ne diyeceğiz arkadaşlar? 4 eksi 2 küçük x küçük 4 artı 2 diyeceğiz. Şimdi 4 eksi 2 2 küçük x küçük 4 artı 2 6 yapacak. Arkadaşlar bize soruda hiçbir koşul belirtmeseydi x bu aralıkta değerler alacaktı. Tamam. Şimdi x'in bu aralıkta alacağı değerler nedir? 3, 4 ve 5'tir. Ama dikkat edelim, soru ne diyor bize? ABC üçgeni çeşitkenar üçgendir diyor, değil mi? O zaman arkadaşlar bakın 4 değerini alamayız değil mi? Çünkü 4 değerini buraya verirsek ikizkenar üçgen elde etmiş oluruz. O zaman BC kaç farklı tam sayı değeri alır dediğinde 3 ve 5 olmak üzere 2 farklı tam sayı değeri alır diyeceğiz arkadaşlar. Evet, geçelim buradaki örneğimize. ABC üçgeninde BAD açısının ölçüsü ile ACB açısının ölçüsü eşitmiş arkadaşlar. İse diyor x'in en büyük tam sayı değeri kaçtır diye bize sorulmuş. Güzel. Şimdi arkadaşlar bakın şuraya göre yani ABD üçgenine bakarak bir kere üçgen eşitsizliğini yazalım. Ne diyeceğiz o zaman arkadaşlar? Hızlı bir şekilde yazıyorum artık. X ne olmak zorunda? İkisinin farkından büyük olacak. Yani 6 eksi 5 1 değil mi? 1'den büyük olacak. Diğer ikisinin toplamından da küçük olacak. 6, 5 daha 11'den küçük olacak. Arkadaşlar soruda hiçbir koşul olmasaydı bizim eşitsizliğimiz bu şekilde olacaktı. Yani 1 küçük x küçük 11 olacaktı. Yalnız işin içinde bir de açı var. Peki açıyı kullanalım şimdi de. Şimdi arkadaşlar şuraya A diyeyim bakın. Şuraya da A diyeyim çünkü bunların ölçüleri birbirine eşit. Peki şuraya ben B dersem arkadaşlar. Şuradaki üçgene yani ADC üçgenine bakalım. Üçgende iki iç açının toplamı diğer açının dış açısına eşitti. O zaman şurası arkadaşlar bakın şurası A artı B yapacak. A artı B yapacak. Güzel. Şimdi buradan başka neyi söyleyeceğim artık? Bir önceki derste hatırlayalım arkadaşlar. Büyük açının karşısında büyük kenar vardı değil mi? Bakın A artı B dereceye sahip burası. Burası A dereceye sahip. O zaman şu açı şu açıdan büyük arkadaşlar değil mi? O zaman ne olması gerekiyor? 5 büyüktür x olması gerekiyor. Çünkü büyük açının karşısında büyük kenar vardı. Bu açı daha büyük olduğuna göre 5'in x'ten daha büyük olması lazım. Şimdi arkadaşlar iki eşitsizliği birleştirelim. Burası ne diyordu bize? 1 küçük 10, x küçük 11 diyordu. Bu da, burası da ne diyor? X 5'ten küçük. O zaman x'in kesişimi ne olacaktır arkadaşlar? 1 küçük x küçük 5 olacaktır. Şimdi bu aralığı elde ettik. Bu aralıkta tekrar düşünelim arkadaşlar. X'in bu aralıkta alabileceği en büyük tam sayı değeri. X bu aralıkta hangi tam sayı değerlerini alır? 2 alır, 3 alır, 4 alır. Bunların en büyüğü de arkadaşlar 4'tür. Demek ki en büyük tam sayı değeri olarak 4 alacakmış arkadaşlar. Evet, geldik buraya. Yukarıda verilenlere göre A'nın değer aralığını bulunuz demiş bize. Şimdi ne yapacağız? Dikkat edelim arkadaşlar. Üçgeni incelediğimizde bir kenar uzunluğu sayısal olarak değeri verilmiş. Diğer ikisinin ise cebirsel ifade olarak değeri verilmiş. Şimdi arkadaşlar böyle durumlarda yapmamız gereken şey şu. Sayısal değeri yani sayısal olarak verilen değeri eşitsizlikte ortaya alacağız. Diğer ikisini arkadaşlar toplama ve çıkarma şeklinde yazıp eşitsizliğimizi oluşturacağız. Peki şimdi ne yapacağız o zaman? Ne diyeceğiz arkadaşlar? Şimdi 2x artı 1 pardon 2a artı 1 eksi a eksi 2 küçüktür 8 olacak. O da küçük ikisinin toplamı yani 2a artı 1 artı a eksi 2 olacak. Şimdi arkadaşlar burada işlemlerimizi yapalım. 2a artı 1'den a eksi 2'yi çıkarırsak 2a'dan a çıktı a. Eksi eksi artıya dönüşeceği için 2 1 daha ne yapacak arkadaşlar? A artı 3 küçük 8 küçük. Şurayı toplayalım arkadaşlar. 2a a daha ne yapacaktır? 3a.
Artı 1 ile eksi 2'yi toplarsam eksi 1. Şimdi eşitsizlik bu hale geldi. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Eşitsizliği iki parçaya ayırıp ayrı ayrı çözeceğiz. Birinci parçamız şu şekilde oluşacak. İkinci parçamız da şöyle oluşacak arkadaşlar. Tamam. Şimdi şunu yazıyorum, bakın şunu görmeyin. A artı 3 küçüktür 8 diyeceğim. Tamam. Bir de arkadaşlar şurayı görmeyeceğiz. 8 küçük 3A eksi 1 diyeceğiz. Şimdi bunları çözelim. Artı 3'ü diğer tarafa atarsak A küçük 8 eksi 3'ten ne yapacak arkadaşlar? 5. Burada eksi 1'i diğer tarafa atalım. 8 1 daha 9. 9 küçük 3A yapacak. A'yı yalnız bırakabilmek için her iki tarafı 3'e bölelim. 3'e bölelim. Buradan ne olacak arkadaşlar? 3 küçük A olacak değil mi? Buradan da neyi bulmuştuk? A küçük 5'i bulmuştuk. İkisini artık birleştirirsek ne olacaktır? 3 küçük A küçük 5 şeklinde olacaktır değil mi? O zaman arkadaşlar A'nın değer aralığı 3 ile 5 arasında olacak. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken önemli bir nokta var arkadaşlar. Oraya bir değinelim. Biz burada arkadaşlar eşitsizlikleri anlatırken, yani dersin en başında demiştik mutlak değer koymuştuk değil mi? Ben burada mutlak değer koymadım. Çünkü bakın A'ya vereceğimiz pozitif tam sayı değerleri için 2A artı 1'in A eksi 2'den her zaman büyük olacağı belli arkadaşlar, tamam mı? O yüzden ben buraya mutlak değer koymadım. Ama soruların içerisinde verilen cebirsel ifadelerin hangisinin büyük olduğunu anlayamıyorsanız ne yapmak zorundasınız? Mutlak değer koymak zorundasınız. Tamam mı? Oraya dikkat edin. Geldik bu örneğimize. Yukarıda verilenlere göre x hangi aralıkta değerler alır diye sorulmuş arkadaşlar bize. Bakalım A, B, C, D gibi bir dörtgenimiz var arkadaşlar. 2, 7, 3, 5 olarak verilmiş. X bakın BD yani arada kalmış. Şimdi böyle bir soruyla karşılaştığımızda yapmamız gereken şey şu. İki tane farklı üçgen varmış gibi düşüneceğiz arkadaşlar. Birinci üçgen olsun, ikinci üçgen olsun. İki üçgene göre de eşitsizliği yazdıktan sonra kesişim kümesini alacağız. Tamam mı? Şimdi birinci üçgene göre yazıyorum. Bakın şöyle birinci üçgene göre yazayım. Şimdi iki kenar uzunlukları farkı 7 eksi 2'den ne yapacak? 5 değil mi? 5 küçük x küçük. X'inin toplamı 9. Güzel. İkinciye göre yazalım arkadaşlar. Şimdi şuraya göre yazıyoruz. X'inin farkı 5 eksi 3 ne yapacaktır? 2 küçük x küçük. X'inin toplamı 5. 3 de arkadaşlar 8. Şimdi iki eşitsizliği yazdıktan sonra bakın şöyle bir ortak çözüm kümesini görebilmek için arkadaşlar. Şurası 2 olsun. Şurası 5 3, şöyle gösterelim. 3, 4, 5 olsun. 6, 7, 8, 9. Şimdi şurası ne diyor arkadaşlar? Şöyle gösterelim. 5 ile 9 arasında olacak diyor değil mi? 5 ile 9 arasında olacak diyor. Şurası ne diyor arkadaşlar? 2 ile 8 arasında olacak diyor. Yani 2 ile 8 arasında olacak diyor. Dikkat edersek ikisinin de ortak olduğu yer neresi arkadaşlar? Bakın şuralar değil mi?
Biz bunu artık şöyle yazabilir miyiz? 5 küçük x küçük 8 şeklinde yazacağız artık ortak çözüm kümesini. Bunu daha basit yoldan yapabilmek için şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Alt değerlerden büyük olanı alalım. Alt değerlerimiz 5 ve 2, büyük olan kim? 5. Küçük x küçük. Üst değerlerimizden de küçük olanı alalım. Üst değerlerimiz 8 ve 9, küçük olan kim? 8. O zaman 5 ila 8 arasında diye bu şekilde de hızlı bir şekilde bulabiliriz. Tamam. Geçtik buradaki örneğimize. Yukarıda verilenlere göre x kaç farklı tam sayı değeri alır diye sorulmuş bize arkadaşlar. Şimdi bakın burada A, B, C ve D, B, C olmak üzere iki tane üçgenimiz var. Ve bu üçgenlerimizde ortak olan bir tane BC kenarımız, yani x'imiz var yine. Buradaki soruyla hemen hemen aynı arkadaşlar. Bakın zaten şu D'yi tutup şöyle bu tarafa doğru alıp yansıtırsak hemen aynı soruya dönüşecektir. Tamam. Peki ne yapacağız şimdi? Başlıyoruz arkadaşlar. Şurasını birinci üçgen olarak düşünelim. Şurayı büyüğü de ikinci üçgen olarak düşünelim. Ne yapacağız? 4 eksi 3 1 değil mi? 1 küçük x küçük. X'inin toplamı 4, 3 daha 7. Birinci üçgene göre eşitsizliğimiz bu şekilde oluşacak. İkinci üçgene, büyük üçgene göre oluşturalım hemen. 9 eksi 5'ten arkadaşlar 4 küçük x küçük 9 artı 5 ne yapacak? 14. İkincisi de bu şekilde oluştu. Ne demiştik arkadaşlar? Alt değerlerimizden büyük olan değil mi? 4 küçük x küçük, üst değerlerimizden küçük olan hangisi arkadaşlar? 7. Demek ki x 4 ile 7 arasında değer alması gerekiyor arkadaşlar. Kaç farklı tam sayı değeri dediği için hangilerini alır arkadaşlar burada? 5, 6 alır değil mi? O zaman ne diyeceğiz? 2 farklı tam sayı değeri alır diyeceğiz artık. Evet, geldik buraya. Yukarıda verilenlere göre x hangi aralıkta değer alır diye sorulmuş yine bize. Güzel. Şimdi bakalım arkadaşlar. BD uzunluğu 4 olarak verilmiş. AC uzunluğu 6 olarak verilmiş. Şurada x bizden isteniyor. Şimdi bakın, üçgen eşitsizliğini yazabilmek için bir üçgen oluşturmam gerekiyor değil mi arkadaşlar? Yalnız şurada bir üçgen yok. Yani x'in bir kenar olduğu bir üçgen yok. O zaman ne yapabilirim diye bir düşüneceğim. Şekle tekrar bakıyorum arkadaşlar. Bakın D'den indirilen dikme BC'yi iki eş parçaya bölmüş. Ben bunu bir yerde görmüştüm. Nerede görmüştüm arkadaşlar? İkizkenar üçgende görmüştüm. İkizkenar üçgen ne diyordu bize? Tepe noktasından indirilen dikme diyordu. Hem açıortay hem de kenarortaydır diyordu. Şimdi arkadaşlar burada bakın ikizkenarlık, kenarortay, açıortay ve yükseklik gibi 4 farklı değişkenimiz var. Bunlardan ikisini gördüğümüzde geri kalan ikisini de biz otomatikman yazıyorduk. Dikkat edelim şimdi. Bakın indirilen dikme kenarortay olmuş mu? Olmuş. O zaman ikizkenar üçgeni oluşturabilmek için arkadaşlar D ile C'yi birleştiriyorum bakın. Şimdi D ile C'yi birleştirdiğimde şu özelliği sağlamış olduk mu bakın. Hem yükseklik hem de kenarortay oldu. O zaman diyoruz ki B, D, B, C bir ikizkenar üçgendir. O zaman arkadaşlar burası 4 ise burasında 4 olması gerekiyor. Çünkü ikizkenar üçgen demiştik değil mi? Şimdi bakın artık eşitsizlik kullanabilecek şekilde bir üçgen elde ettim şurada. Görüyoruz değil mi arkadaşlar? A, D, C üçgenini elde ettim. Hemen eşitsizliğimi kullanıyorum o zaman. İkisinin farkı 6 eksi 4'ten 2 küçük x küçük 6 artı 4'ten ne yapacak arkadaşlar? 10. Demek ki x'in alabileceği değer aralığı 2 ile 10 arasında olacakmış. Evet, geçtik buradaki örneğimize. Çevresi 32 cm olan bir üçgenin bir kenarı tam sayı olarak en çok kaç santimetredir diye sorulmuş arkadaşlar bize. Şimdi bir tane üçgen çizelim. A, B, C üçgeni olsun. Kenar uzunluklarını hemen arkadaşlar şöyle hemen yazalım. A, B, C, tamam. Şimdi çevresi 32 cm ise o zaman A artı B artı C ne olmak zorunda arkadaşlar? 32 olmak zorunda. Güzel. Şimdi başka neyi biliyorum ben? Diyorum ki arkadaşlar yani bir kenar uzunluğunun en çok alabileceği değeri sorulmuş ya. Mesela A en çok olması, A'nın en çok olma durumunu düşünelim. O zaman şöyle bir şey diyeceğiz değil mi arkadaşlar? Üçgen eşitsizliğine göre A ne olmak zorunda? B artı C'den küçük olmak zorunda. Bakın burada bir tane eşitsizlik elde ettim. Peki bundan sonra ne yapabilirim? Arkadaşlar bakın şuradaki A'yı diğer tarafa atalım. Tamam. Buradan B artı C değeri 32 eksi A olacak. Doğru mu? Peki B artı C'yi şurada yerine yazarsam A küçük, bakın B artı C gördüğüm yere 32 eksi A'yı yazıyorum. Burada bulmuştum arkadaşlar. A'yı diğer tarafa atarsam A eksi A diğer tarafı A olarak geçecek. A A'dan 2A küçük 32 olacaktır. Her iki tarafı 2'ye bölelim. 2'ye bölelim. A küçük 16 olacak değil mi arkadaşlar? Çünkü 32'yi 2'ye böldüğümüzde 16'dır. Şimdi buradan elde ettiğimiz veriye göre ne diyeceğiz artık? A'nın 16'dan küçük olması gerekiyor. O zaman arkadaşlar tam sayı değeri olarak en çok A, yani uzun kenar en fazla 15 olabilir. Tamam. İşte bu kadar. Evet arkadaşlar, dersimiz burada son buluyor. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Daha fazla video anlatım için ekrandaki bağlantıları tıklayabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.